Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Oğlak Burcu'na. Bakalım Oğlak Burçları 2022 Haziran ayında neler yaşayacak? Evet sevgili Oğlak Burçları, umarım tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet canlarım, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. İlk defa izleyenler için. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonuna da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet bakalım. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet canlarım. İyi seyirler diliyorum. Evet Oğlak Burcu. Yoğun bir dönem yaşıyorsun. Belki stres olarak, belki iş yükü olarak ağır bir dönem, yoğun bir dönem var önünde. Sorunlar olabilir. Çok yoruluyorsun. Bu yorgunluk sağlık sorunlarına sebep olabilir diyor. Stres, sıkıntı. Ama değneklerin onlusu böyle bir dönemi bitireceksin diyor. Yoğun bir dönem gidiyor hayatından. Belinde, boynunda ve sırtında ağrılar olabilir diyor. Belki ilişki içinde çok sorunun var. Belki işte, belki sağlıkta, belki kariyerde, yani bayağı sıkıcı bir durum. Kafan çok karışık. Ne yapacağını bilmiyorsun. Bir türlü karar veremiyorsun. Bir sürü soru işaretleri var kılıçların ikilisinde. Diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun, mutlaka çözümü var. Ama karar veremiyorsun ve bir kez daha kararsızlık kartı çıktı. Artık bu konu neyse bir hayli kafanı kurcalıyor. Niyetinle alakalı. Belki para sıkıntın var. Çözemiyorsun ya da iki iş arasındasın ya iki ilişki arasındasın. Yani bir iki karar var burada. Mutlaka vereceğin karar olumlu olacak diyor tılsımların ikilisi. Ve tılsımların sekizlisi yeni bir başlangıç var. Ya yeni bir işe, ya ilişkiye, ya kariyere, ya eğitime, ya sağlığa ya da yaşam yerine veyahut da bir eğitim alman gerekiyor.
Konunla alakalı belki bir işte terfi alman gerekiyor. <clears throat> Bir eğitim gerekiyor. Orada bir eğitim alabilirsin diyor. Ve yıkılan kule, bakın belki psikolojik olarak bu durumdasınız. Ayağınızın altından yerin kaydığını, emniyetli saydığınız yerlerin yıkıldığını, yani büyük şaşkınlık, hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz bir konuda. Ama sonradan diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Hayatınızı değiştirecek bir olay, ani bir olay olabilir. Ve değnek şövalyesi, sabırsızlanıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Artık yapmak istediğiniz her neyse bir an önce olsun diyorsunuz ve bakın kupaların dörtlüsü, olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. İş, kariyer, eğitim, sağlık ya da yaşadığınız yer, ilişki de olabilir. Bunlar bana yetmiyor diyorsunuz, mutsuzsunuz. Fırsat yanı başınızda ama görmüyorsunuz. Önünüzdekilere odaklanmışsınız. Fırsatı kaçırmayın diyor. Ummadığınız bir fırsat ve kupa prensi. Bakın ummadığınız fırsat bu olabilir. Belki bir ilişki teklifi, belki evlenme teklifi, belki barış teklifi, iş teklifi, kariyer teklifi, bir güzel teklif alıyorsunuz. Ve değneklerin ikilisi, bir adım atmışsınız bir konuda. Konunuzu tabii siz biliyorsunuz ama sonucu belli değil. Bakın değnek ikilisi, şu an ne olacağını bilmiyorsunuz, bekliyorsunuz ama sonucu iyi gelecek diyor. Kılıçların sekizlisi, eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorum, elimden hiçbir şey gelmiyor diyorsunuz. Ya kapalı bir yerdesiniz ya da kendinizi böyle hissediyorsunuz ya da kapatmışsınız kendinizi. Ama diyor ki istersen kurtulabilirsin, cesur bir adım at. Olayları net göremiyorsun. Ve evet, sorunlar bitiyor diyorum. Her neyse bu sorun, sağlık, iş, kariyer, eğitim, neyse mucizevi bir kapı açılıyor. Bakın Tılsımların ası, selamet kapısı, niyetinizle alakalı işse iş kapısı, kariyer kapısı, eğitim, sağlık. Evet, ağır giden bir şeyler var tılsımların yedilisinde. Ya elinizdeki para yetmiyor, yatırım yapacaksınız ya da aylığınız az geliyor. Yetiştiremiyorsunuz ya da ilişkiler herhangi bir şey ağır gidiyor ama diyor ki sürpriz gelişmeler olacak bu konuda. Evet, tılsımların ikilisinde bir sorun çözülüyor. Bakın, hayatınızda kafanızı çok kurcalayan bir sorun ani bir şekilde çözülecek. Ya sizin aklınıza gelen bir çözüm ya da bir başkasının söyleyeceği bir şey sorununuzu tamamen bitiriyor. Ve bir başlangıç yapıyorsunuz. Evet, değnek prensi, dediğim gibi ya iş ya ilişki ya kariyer ya eğitim ya sağlık. Burada eğitim alıp iyi bir yere de terfi edebilirsiniz. Güzel bir fırsat ve bu yakında olacak diyor. Evet, büyük bir şaşkınlık yaşayacaksınız ve sonunda kutlama var. Belki ani hayatınızı değiştirecek bir karar vereceksiniz ama sonucu çok iyi olacak. Belki üzüleceksiniz ama sonunda iyi olacak diyor. Ve mahkemelik bir işiniz varsa eğer, adalet kartı çıkmış, adliye ile alakalı boşanma davası, miras davası, herhangi bir sorun, mahkemelik bir sorununuz varsa lehinize sonuçlanacak. Siz sabırsızlanıyorsunuz zaten. İlahi adalet çalışacak, merak etmeyin. Ve bir şeylere soğuk bakıyorsunuz, mantık çalıştırıyorsunuz ve olduğunuz yerden memnun değilsiniz, sanki değiştirmek istiyorsunuz. Diyor ki kafanı kaldır bak, fırsat yanı başında, kaçırabilirsin fırsatı. Ve kafan çok karışık, kupaların yedilisi. Niyetinle alakalı ne yapacağını bilmiyorsun, nasıl bir yol izleyeceğini bilmiyorsun. Belki önünde bir sürü seçenek var, hangisinde karar kılacağını kestiremiyorsun ama diyor ki niyetine odaklan, mutlaka niyetine odaklan ve kararını ver, artık karar zamanı. Çünkü niyetin kendiliğinden gerçekleşecek. Bakın, teklifiniz var.
Teklif geliyor. Evet, para kraliçesi, tılsımların kraliçesi, bu sizin kartınız. Toprak enerjisinde sağlam karakter, sağlamcı bir insan. Siz de her şeyin sağlam olmasını istiyorsunuz. İlişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık ne varsa sağlam olmasını istiyorsunuz. Ve kapatmışsınız kendinizi sevgili oğlaklar. Kapatmışsınız, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ama diyor ki cesur bir adım atarsan her şey değişecek. Kurtulabilirsin diyor. Elinde yani kurtulmak. Aşırı stres yaşadığın için, kararsızlık yaşadığın için olayları net göremiyorsun. Evet, bakalım. Ya yolculuk var. Yolculuğa çıkacaksınız. Belki yaz tatili için yazlığa gidebilirsiniz. Ya da işte yaz tatili yapabilirsiniz. Yazlığı olanlar yazlığına gidecek. Yazlığı olmayanlar otellere gidecek. Belki yurt dışına gidecek. Ama hayatınızda mutlaka bir yolculuk var. Sevgili oğlaklar. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet sevgili oğlaklar. İyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bu arada gönderi ve yorumlarınızı da esirgemezseniz, gönderi diyorum pardon, beğenilerinizi ve yorumlarınızı da esirgemezseniz çok sevinirim. Ama yalnız yapıcı yorumlar, yıkıcı yorumlar değil. Önce empati yapın, kendinizi benim yerime koyun, ondan sonra yorum yapın. Evet canlarım. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.